Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Saat şu an yirmi üç elli yedi, elli sekiz ve kronometremde beş saat kırk bir dakikayı gösteriyor. Bugün aslında çok çalışmadım ama verimli geçti, güzeldi. Yaptıklarımı göstereyim. Görebiliyor musunuz saatleri? Aslında durun, önce göstereyim sonra sohbete devam ederiz. Neyse, bu Garanti Konular kampından Türkiye nüfusunu ve şeyi, bölgeleri bitirdim. Bunları kestim, defterime yapıştırdım. T Y T sosyal defterini tutuyorum, ona yapıştırdım. İşte buradan bölgeleri bitirdim. Bayağı ilerledim. Afetlere kadar geldim. Sonra yine saat kaçta? yirmi bir on geçe T Y T matematik denemesi atmışım. otuz ikiye bir geldi, güzeldi. Denemeyi çözerken odaklanamadım ilk. Bir tık zordu bence. Temel kavramlar soruları. Yani ilk bakışta asla yapamadım soruları. Sonradan sonradan. Sonra şu arkadaki sayfayı görmedim. Son otuz saniyede falan yaptım bu soruyu. Çok garipti yani. Sonra A Y T matematikten tüme varımlara geçtim. üç buçuk test falan attım buradan. Sorular çok güzel bu arada. İnanılmaz güzel. Ya gerçekten soruları çözünce bir şey yapabiliyormuşum hissine kapılıyorum. Burada boş olarak birebir Ö S Y M kaldı da onu da yaparım zaten. Çok önemli değil. Şimdi bahsedeceğim konu aslında bugün türeve başlayacaktım ve on dört Şubat'ta türeve başlamak çok manidardı benim için. Ama ve lakin şöyle ki yarın denemem var ve geç kalkıp yarım yamalak bir gün geçirmek istemiyorum. O yüzden erken yatacağım. Biraz sonra yatacağım. Yarın da yüksek ihtimalle zaten türevin ilk kısmını bitiririm. iki saatte falan. Sonra ertesi gün sorusunu çözerim falan filan derken türevden öyle ilerlerim. Türev integral harici bir diziler konum vardı. Bir de logaritmadan sadece bir kitap bitirdim. O da çok iyi geçmedi yani çalışırken. Çünkü ikisi de nefret ettiğim konular. Diziler ve logaritma üzerinde konuşuyorum ama türev ve integral için var ya can atıyorum resmen ama bugün çalışamayacağım. Umarım sizin gününüz iyi geçmiştir. Umarım iyisinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.